Uzun zaman sonra yine merhaba. Arkadaşlar, ben bir hafta boyunca dedim, bir daha bana güvenmiyorsunuz. Yani tam bir ölçüm arkadaşlar. Şimdi küfür ettim ama tam bir ölçüm yani. Bir hafta sonra dedim <laughs> oh ya gençler, bana inanmayın, <laughs> tamam mı? Bana inanmıyorsunuz. İstediğim zaman video çekeceğim artık. Ne zaman gelirse gelsin. Hatta bir yıl sonra bile çekebilirim. Belki en son videoyu bir yıl önce attım he. Gençler, YouTube'a uzun bir ara verdim. Gerçekten uzun bir ara verdim. Yani tamam, benden daha uzun ara verdi tabii ama benim için bu uzun bir araydı. Video çekmek istedim. Çekemedim. Çünkü alanım yeterli değildi. Ee, gençler takılarak olsa oynayacağız. İlk oynayacağımız oyunu söylüyorum. Garanti Tomb Raider'a de bir daha başlıyoruz. Among Us'ı atacağım. Ee, Among Us, Tomb Raider, Minecraft. Hatta Minecraft'ı birlikte bile öğrenebiliriz. <laughs> O kadar eminim. Minecraft, um, ha, Human Fall Flat, Fall Flat hatırlamıyorum. Fall Guys. Bu arada Fall Guys'ı geri düzelttim. Bizim benim Fall Guys açılmıyordu. Üzülüyordum. Bilgisayar reset attırdık. Oldu. Ee, ondan sonra Outlast'ta yeniden başlar mıyız bilmiyorum. Outlast'ta başlamak istemiyorum. Çünkü korkuyorum yani. <laughs> ee, Outlast belki sırasına koyalım. Brawl Stars'ı geçtim artık abi. Brawl Stars'ı sevenler kanalda çıksın abi. Brawl Stars'ı sevmiyorum artık. Tabii ki de şimdi <laughs> şaka yapıyorum ama Brawl Stars'ın artık bence devri bitti. Yeni devir. Ee, G T A beş gelebilir. Fortnite gelebilir. Daha tam garantisini vermiyorum. Epic Games indireceğiz ve kaldırmasına göre bilgisayarın. Ee, ondan sonra PlayStation'daki oyunlara geçersek G T A beş görev yaparak hikaye modunda G T A beş oynayacağız. G T A'yı bitireceğiz. Ondan sonra online oynarız. G T A beş Ben on Omniverse bir. Ben ten'den seven sevecek. Batman Arkham Asylum. Öf, harika bir oyun. Ee, ondan sonra Batman Arkham Asylum'dan sonra PlayStation'da başka ne var? Düşünüyorum <laughs> şu an. Hani ne var bu? Heh. Little Big Planet üç. Hatta o belki birileriyle de çekebilirim. Talip falan gelirse arkadaşlarımdan. Onunla çekebilirim. Ee, ondan sonra başka Minecraft'ta. Minecraft zaten şey, gençler onu biliyoruz. PlayStation'da ben bilgisayardan oynayacağım çoğunluğuna ama Minecraft'ta iki kişi PlayStation'dan oynayabilirim. İki kişi olduğunda mutlaka illa bir video çekerim yani inşallah. Tableti bir şarjı olursa eğer. Haftada bir video dermişim abi, bana güvenmiyoruz.
Evet, video atmaya devam edeceğim. Bunu bildirmek için. Heh, bu arada gençler, YouTube'a ben Glitch Tail diye bir Undertale animasyonu var. Adam hepsi yapıyor. Ona başlayacağız. Onu bitirdiğimizden, onu bitirdikten sonra, bu serileri bitirip onu bitirdikten sonra Özgür Ege kanalı ikinci sezon. <laughs> Yani bunların hepsini bir bitireceğiz. Hop. İkinci sezon vakti olacak. Birit birit. Ha, bu arada şu koronanın da tap. Neyse, şu an küfür etmeyeceğim. Saat kaç? Bu arada bilmiyorsanız ben Kayseri'de oturuyorum. Kayseri. Kayseri'de oturuyorum. Kayseri. Düt dü. Heh, bu arada gençler. Eğer eğer Oğlum gözüm sola bakıyormuş gibi duruyorlar. Eğer ben bu arada şu an size bakıyorum. Şu an var ya şey, şu an kameraya bakıyorum da ben, ben sanki başka yere bakıyormuşum gibi. Şu an gözlerim kapalı değil. Ama siz öyle görüyorsunuz. <laughs> Bu arada hemen tabletim kapanabilir. Evet. Ee, bu arada şimdi gençler, e, bir konuya daha değineceğim. Tomb Raider'ın bir tane oyunu daha yükleyeceğim. Şu an arkada indiriliyor. Yani bilgisayarımın <laughs> arkasında. Bilgisayarımda yükleniyor. Eğer o açarsa hem Tomb Raider bir hem de Tomb Raider ikiye başlayacağız. Tomb Raider'ı da bilmiyorsunuz. Puh! Aa, bir dakika, PlayStation'da Crysis'a da başlarız. He? Sizce nasıl olur? He? Bilmiyorum. <laughs> Ama kesinlikle Glitch değil ve film fena izlenecek yani bu kanalda. Yani. Animasyon izlenecek. Abi bir şey, bir tane YouTuber'dan çalacağım da telif yemem inşallah. Da izlemiyorum <laughs> ki. Ay ismi neydi ya? Aman. Ha, Karantina Days günleri. Karantina Days günlerinden herkese yepyeni günlerden. Böyle hani. Heh. Hani animasyon izlerken Karantina Days günlerinden. Bu arada A C P animasyonlarını da izleyeceğiz. Bir kanal biliyorum. Ve eğer, eğer, eğer Bonda diye biri var. Onu görmek istemiyorsanız o video izlenmez. Çünkü adam sürekli Bonda kullanıyor. Bonda'nın ne olduğunu bilmiyorsanız ne yazık ki link koymayı bilmiyorum. YouTube'a Bonda diye yazın, çıkar zaten. Saniye bon, Bonda yazın. Adama da biraz para kazandıralım. <laughs> Saniye abi, sen seviyorum. Ben aslında bütün YouTuber'ları seviyorum. Bazılarını sevmiyorum. Ha şimdi bir de şöyle bir şey olacak.
Like atmazsanız evinize gelip sizi öldüreceğim. Dının dının. Bunu zoomlamayı çok seviyorum. Tamam. Heh, bir de diğer bir konumuz arkadaşlar. Ben bu kanala animasyon atayım mı? Şimdi o kadar glitch ile başlayacak, karantina dair falan dedim ama başlayayım mı? Şimdi bunu yorumlara sizin yazmanız gerekiyor. Çaktırmayın, sadece yorum kasmak için. Evet, sizin yorumlarınızı yazmanız gerekiyor. Böylece yapacağım. Yani <laughs> bu arada gerçekten şaka yapmıyorum arkadaşlar. Ben şu an yorum yazmanız için falan demiyorum. O kadar konuştum ama şimdi aklıma geldi ne yazık ki. Çünkü her şey plansız. Ee, yeni aklıma gelen şey işte şu. Siz animasyonu bu kanala atayım mı? Atayım diyorsanız yorumlara at a kardeşim. Ben daha çocuğum abi diyecekti. Ay ben daha çocuğum. <laughs> Ata e, yani ne derseniz deyin abi ya. Benden kesin büyük vardır yani. Beni büyükler biliyordur herhalde. Heh, bu arada diğer bir konumuz. Beni paylaşacaksınız. Yine arkadaşınıza paylaşın lan. O da diğer arkadaşına. O da diğer arkadaşına. O da diğer arkadaşına. O da diğer arkadaşına. O da diğer arkadaşının diğer arkadaşına. Burada bir mantık arıyorum. Acaba anladınız mı? Çok arıcı, heyecanlıyım. Çünkü YouTube'a yeniden başladım. Çok boş yaptım. <laughs> Ay. Üzgünüm bu kadar boş yaptığım için bu arada. Sizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoyu tamamen izleyin ve YouTube'a yeniden başladım. Değil. Dur, yeni bir giriş kapanışımız olsun. Ve kaçtım. Ha, yok. Nasıl bak bak. Neden? Abi bulamıyorum. Tamam abi şöyle olsun. Ben kaçarım.